Biraz sonra göreceksiniz Şah-ı Nakşibend Hazretleri derler ki sizden niçin çok keramet sadır olmuyor? Ne kadar az keramet bu böyle? O ki göreceksiniz kerametler sarayının sultanıdır. Diyecektir ki bu halimize rağmen ayakta olmaktan büyük keramet mi olur? Hazreti Şah-ı Nakşibend bir ovada atla gitmektedir. Müridiyle beraber. Bir köye gidecekler. Ova dümdüz olduğu için böyle fersahlarca mesafe var. Fakat uzaktan köy görülüyor. Dümdüz bir ova. Çarşaf gibi. Mürid hiçbir laf söylemez. Başı önünde gider. Teslim olmuş vaziyette gider. Bir müddet geçer. Bakar ki mürid güneş batmak üzere. E, köye gitmek için daha hayli mesafe var. Sabaha karşı mı gidecekler? Gece yarısı mı bir korku girer içine. Oraya fazla korkunun falan yeri yoktur. O terbiyeye maliktir. Müride, mürşide yapışır ve susar. Giderler, giderler, giderler. Bir an gelir ki bakar güneş batmıyor. Dehşetler içinde kalır. Giderler, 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 güneş batmıyor. Bu hayalinizi çatlatsa yeridir. Giderler, giderler, güneş batmıyor. Ve köye girdikleri zaman güneş bir tiyatro dekorunun sahte lambası gibi kesilmiş gibi yoktur. Şimdi buraya kadar hiçbir şey değil. Buradan sonrası harika. Şah-ı Nakşibend döner müride der ki bunlar tarikatın oyunlarıdır, gaye bu değildir. İşte budur keramet, bu laftadır. Bunlar tarikatın oyunlarıdır, gaye bu değildir. İşte bu Şah-ı Nakşibend demiştir ki bizim bu halimizle ayakta olmamızdan büyük keramet mi olur? Ve dün de size onun ahlakındaki yeri anlattım. O azamete vasıldır ki Allah'ın lütfuyla bir köpeğin ayağını bastığı yerdeki şeye, birikintiye yanağını koyar ve ben bundan daha adiyim buyurur. Ve bu büyükler için en büyük edep bu hale geldikten sonra sımsıkı şeriata yapışmaktır. Hilaf-ı şer'i laf söylediği zannedilen Bayezid Bistami Hazretleri namazda şeriata hürmetinden kaburga kemiklerinin çatırdadığı duyulurmuş.